Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğuk mermer çalışması hakkında dilim döndüğünce inşallah anlatmaya çalışacağım. Çok aşırı yoğun bir şekilde bu soğuk mermer çalışması için sorular geliyor. Bu yüzden dolayı işlerim yoğun. Gördüğünüz gibi pastalarımızı sosladık ve üzerlerine soğuk mermer çalışması yapacağım. Bu yüzden dolayı sıcak hava olmasına rağmen klimalı odadayız. Ama gene de içeri sıcak. Buna rağmen sizler için bir video hazırlamak istedim. Arkadaşlar soğuk mermer için sadece küvertür çikolata kullanıyoruz. Komseri asla kullanmıyoruz. Kompiseriden soğuk mermer çalışması olmaz. Soğuk mermeri bu şekilde bir gösterir misin kardeşim? Bakın arkadaşlar, bu kalınlıkta, bu uzunlukta. Biz bu şekilde kullanıyoruz yani. Bundan daha incesi olabilir, daha kısası olabilir. Tamamen size kalmış. Pastanın yanına yetişsin diye biraz daha uzun çıkardık. Bir gün öncesinde algide dolapları biz marka veriyoruz. Böyle soğuk dondurma difrizlerde eksik olan difrizlerin içerisine koyuyoruz. Bir gün boyunca donuyor. İkinci gün mesela bugün iskonu koyduk, 3-4 gibi koyduk. Ertesi gün bu saatlerde veyahut da öğlen saatlerinde, öğlene yakın saatlerine kadar donmuş oluyor. Onu çikolatasını eriterek küvertür sadece. Yağ falan girmiyoruz. Komiserde sadece küvertür, bitter küvertür, filiş küvertür veyahut da frambuaz küvertür, sütlü küvertür, hangisini isterseniz. Bu şekilde 1-2 dakika çıkarttıktan sonra küvertürü kullanın. Yoksa hemen birden yaparsanız anında donma yapacaktır. Çok hızlı olmanız lazım soğuk mermer yaparken. Bunun dışında eğer dilimden kaçan bir şey varsa siz de yorumla belirtirseniz onları da açıklarım. Şimdi yapımına başlıyorum. Arkadaşlar soğuk mermer çıkardık. 2 dakika kadar saldı ve üzerindeki buzlar varsa onları alıyorum. Mermeri pis olarak görmeyin, sadece çikolata kullanıyoruz ve don olduğu için her seferinde kolay, yani saldıktan sonra silinebilir. O yüzden dolayı silemiyoruz fazla. Pek de sorun olmuyor. Yani dediğim gibi renkli çikolata falan yapıyoruz. Yoksa mermer pis falan değil. Bunun için de TikTok adresinde çok yorum geldi de. Beyaz küvertür erittik arkadaşlar. Fil dişi küvertür yani. Bununla süreceğiz. Mikrodalgada veyahut da suyu kaynatıp içerisinde çikolata eritebilirsiniz parçaları. Yok eldiven yok bilmem şu falan. Ben şimdiden söylüyorum arkadaşlar, böyle şeylerde fazla eldiven kullanış zordur yani. Ele yapışır yani. Hemen ben yaptım, belki benimki de olmayabilir yani. Aa, adam anlatıyor ama olmuyor falan demeyin yani. Bu mermer işi biraz emek isteyen bir iştir. Bakın anında donuyor. Kesilmedi. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben sadece görüntüsü olsun diye sizlere Sarmaya çalışacağım derken çatladı bu. Bakalım sarabileceğiz mi? Durduralım. Arkadaşlar tam donmaya yakınken alıyorum. Ters tarafını sarıyoruz. Bakın bu şekilde. Burası arkaya gelsin. Vitrin önüne bu şekilde gelecek yani. Size anlatıyorum. Diğeri donabilir. O yüzden dolayı acele ediyorum. Hemen diğerini sarmaya çalışacağım. İnşallah o da sarılır. Anlatım ve uygulama çok aşırı bir zordur. Çünkü hem anlatmak hem de soğuk mermer yapmak bir hayli zordur yani. Bunu tekrar tekrar belirtiyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi düz şerit olarak yanlarını çekeceğim. 3 nolu, 1, 2, 3 nolu dediğimiz pastalarımız var. O yüzden dolayı onların boyuna göre uzunlamasını tamamen ona göre ayarladım. Şimdi büyük pastaya saracağım. Şimdi kamera önünde yapmak çok bambaşka bir şeydir. Burada yapmak bambaşka bir şeydir. Her şeye dikkat ediyorsunuz. İnsanlara yanlış bilgi vermemek için. Bir de yaparken arkadaşlar böyle net kalsın diye hafiften oynarsanız sizin için daha iyi olabilir. Bu şekilde alıyoruz. Elinize dikkat edin. Elinizi kaldırmamaya çalışın arkadaşlar. Buraya zaten sosu anında yapışıyor. Hemen acele ederekten bir diğerini de kaldıralım. Çok hızlı olmanız lazım. Yaz aylarına genellikle pek tercih etmiyoruz. Çünkü çok çabuk eriyebilir. Burada don olsun isterse. Ama yolda servis aracıyla giderken illaki donuyor, eriyor. Soğutucusu yoksa arabanızda kesinlikle yazlar yapmayın. Çok çabuk erir. Ama hem imalat hem pastanesi orada yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın. Arkadaşlar şu üçünü de değişik bir şey yapacağım. İnşallah çıkarsa. Soğuk mermer çabuk salabilen bir şeydir. Yani su sulanıyor. Bilginiz olsun sizin de. Yani elinizi çabuk tutmanız lazım. Tekrar belirtmekte fayda var. Video çektiğim için durduruyoruz, oynuyoruz. Mermer bu yüzden dolayı salıyor. Ayarını isterseniz buradan ayarlı makasla ben ayarlayacağım. Siz isterseniz göz kararı ayarlayın. Yani fazla çıktığına aldanmayın. Nasıl olsa oraları geri atıp tekrardan eritiyoruz. Arkadaşlar bu şekli zaten çoğu insan görmüştür, nasıl yapıldığını göstereyim bilmeyenler için. Ve dediğim şekilde altını bu şekilde kaldırın. Ve çok seri bir şekilde sarmaya başlayalım.
Bakın burada bile eriyor. Bu şekilde. İsterseniz bunu ters şekilde de sarabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle de yapan ustalar var. Mermer işi biraz hayal gücüne kalmış bir şey, öyle söyleyeyim. Yani yapılmaz, bu da mı çeşit, bu da mı şey demeyin. Bunu biraz daha kesip derine kesebilirsiniz ama ben sıcak olduğu için çok fazla ayırsam orayı eriyeceğini tahmin ettiğim için yapmadım. Ve bunu da sizin için başka bir şey yapacağım. Daha ince kesersek daha güzel görünür aslında. Ama çok çabuk erimesi oluyor. Çok çabuk salıyor daha doğrusu. Bakın bu şekilde. Pardon. Devam ediyoruz. Aynı şekilde bunu da saracağız inşallah. Bir de şunu sardık mı tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde gösteriyorum. Ve üzerlerini süsleyeceğim. Biraz göstersen arkadaşım bunlar nasıl olduğunu. Arkadaşlar pastanın dolaba aldım. Çok çabuk eridiğini söylemiştim. Yapar yapmaz dolaba aldım. Şimdi küvertür çikolata aynı tekrardan torbanın içerisine alıyorum. Üstüne meyveli olacak. Onun içleri meyveli arkadaşlar. Çikolatalı meyveli. Bu biraz saldığı için onu da en son bir daha deneyeceğim. Bir tane de yerinde mermer çıkardım ben. Üstlerini bu şekilde dekor yaparaktan ortalarına meyve döşemeye çalışın inşallah. Bu da çok çabuk donan bir şey. O yüzden biraz hızlı olmak lazım. Donmadan sararsak ne mutlu bize. İlki biraz sıkıntılı oldu. Ama sıkıntılı da olsa yapacak bir şey yok. Bunu alacağız. Gene fena değil.
Tamamen küvertür çikolata arkadaşlar. Konfiseri değil, sıvı yağ yok, kakao yağı yok. Böyle nokta nokta benek benek gördüğün şeyler kakao yağı ve çikolatanın karışımı ve boya giriliyor. Ama onlar da çok başka bir senaryo. Hiç bilmeyenler bunları öğrenmesi çok kafidir yani. Bu şekilde. Bunu da sardıktan sonra videoyu duraklatacağım arkadaşlar. İlk mermer çıkardığınız işlem hatalı olabilir. Yani kırılabilir. İkincisinden, üçüncüsünden sonrası düzelir. Çünkü ilki çok aşırı soğuk oluyor. Çikolata da sıcak olduğu için çok aşırı çikolatanın sıcak olmaması lazım. Yani bunu yapa yapma anlamanız lazım arkadaşlar. Bunun bir tekniği falan yok yani. Bu tamamen hissetmeniz lazım yani. Gördüğünüz gibi her ikincisi, üçüncüden sonra düzelmeye başlıyor. Şimdi duraklatacağım. Devam edeceğim. Arkadaşlar bunda kemer şeklinde ortası boş bir şekilde olacak bu da. Ucu ucuna getirmeye çalışın. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde kıvıracağız. Kıvırabilirsek tabii. Bu şekilde. Tekrar bir tane daha yapacağım. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Ondan sonra süslemeye geçeceğim. Mermer saldıkça çikolatayla fazla oynuyorum. Mermer salmazsa bu kadar rahat oynayamam. Bunu da söyleyeyim.
Yani gerçekten zor bir ortamda bu videoyu size çekiyorum. Biraz daha geniş alayım, meyve rahat süslensin. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar 8-10 tane pastamız vardı yanılmıyorsam. 10 tane süsledikten sonra üzerlerine meyve süslemeye geçince tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar büyük olanları büyüklerin üzerine koyuyorum. Dökülenler dökülsün. 8 taneymiş. O ilkler biraz sorunlu olduydu. Onlar az önce bu şekilde. Arkadaşlar pastanın son hali gördüğünüz gibi. Beğendiyseniz like atın, beğenmediyseniz like atın. Hepiniz Allah'a emanet olun.